Şu hayatta insanın başına çok şey geliyor. Ama kişinin kendine yaşattığını kimse yaşatamıyor. En ağır yüklerin altına insan kendini sokuyor. Alemi, dünyayı anlamaya çalışıyor. Herkese kendini anlatıyor da bir kendi kendini anlayamıyor. Bir kendi derdine derman olamıyor. Zaten dünya böyle değil mi? Doğum ile ölüm arası kısacık bir zamandan ibaret değil mi? İnsan öleceğinden emin olduğu halde ömrünü huzurla geçirme derdinde değil mi? Bir gün her şeyden olacağını bildiği halde her şeye sahip olma telaşında değil mi? Bu hayat böyle dostum. Başına gelen bütün kötülükleri insanlardan bilirsin. Oysa o kötülüklerin sana gelmesine aslında bilmeden sen izin verirsin. Birilerine mantıksızca güvenirsin. Sonra da yıkıldığında kızar öfkelenirsin. Oysa seni yıkan yine sensin. Senin en büyük düşmanın yine sensin. İnsan her şeyden önce kendini tanımalı. Kendi gücünü, sınırını bilmeli. Yolun sonunda ağlamayı değil, başında düşünmesini öğrenmeli. Dünyam yıkıldı diye dövünmek yerine sağlam attığı adımlarla övünmeli. Sallantıda olan bir tahta kurulmak yerine kendi ayakları üzerinde durmasını bilmeli. Dostunu da, düşmanını da.